Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bugün İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu sonunda 100'ü aşkın milletvekilinin imzasıyla aday adaylığı başvurusunu yaptı. CHP'de 100'ü aşkın imzayla yapmış ama Dursun Çiçek de aday adayı olacağını, başvuracağını açıklamış. Sonra bir açıklama daha geldi, ailesinin rahatsızlığı dolayısıyla yapmayacak diye. Onu bilmiyorum, belki de bir uçurulmuş bir haberdi. Şu saatlerde belli olması lazım esasında ama büyük bir olasılıkla geri çekti. Geri çekip çekmemesi çok önemli değil de CHP'de niye ciddi bir sosyal demokrat aday olamıyor? Niye bir albay, yani belki yaşamının 40 yılını askerle, savaş sistemiyle yaşamış bir insan birdenbire CHP'den aday adayı oluyor? CHP'liler bunları tartışıyorlar mı acaba bilmiyorum. CHP'liler, ya bütün partiler için geçerli de yani niye mesela emekli komutanlar milletvekili yapılıyor? Neden yapılıyor? Yani siyaset, insanlara diyorsunuz ki sen mesleğini yaparken siyasetten uzak duracaksın. Sonra emekli olur olmaz yarışma başlıyor. Hangi generali biz milletvekili yapsak? Eskiden bir de senatör vardı. Mesela 12 Mart'ın önemli faşist generallerinden Faik Türün'den Ali Elverdi AKP'den, Adalet Partisi'nden aday yapılmıştı. Muhsin Batur da CHP'den senatör yapılmıştı ya da milletvekili, tam hatırlamıyorum. Sonra da Cumhurbaşkanı adayı oldu. Bu insanlara sen siyasi hayatına, yani siyasete girmeyeceksin, asker olarak asker kalacaksın diyeceksiniz. İşte generalse, genelkurmay başkanı, kuvvet komutanıysa 50-55 yılını böyle geçirecek ama birdenbire emekli olunca ya sen bizim partiye lazımsın diyeceksin. Gerçekten komik bir ülke bizim ülke ya. Yani neyi nasıl anlayacağımızı gerçekten bazen çözümünü çok zor buluyorum. Yani kafam böyle dınk gidiyor kalıyor. Yani nereye kadar anlayacağız bu insanları diye. Siz anlayabiliyor musunuz? Bir askere niye önce bu kadar yıl hiçbir şey yapmayacaksın deyip sonra yapmayacaksın dediğin şeyi yapması için partiye davet ediyorsun? Yıllarca Cumhurbaşkanlığı da aynı şey. Sivil Cumhurbaşkanlığından önce asker Cumhurbaşkanları. Cumhurbaşkanlığı sonuçta bir siyaset. Ha, tabii buradan başka bir şey çıkıyor. Bu insanların oralarda olması gerekiyor ki o hala gizli devlet yönetme mantığının içerisinde bir takım kişilerin söz sahibi olması. Briefing verir gibi anlatmaları, bakan olmaları, ne bileyim ben. Milli Savunma Bakanlığı için belki normal diyebilirsiniz.
Ki bana hala o da normal gelmiyor. Yani Milli Savunma Bakanlığı'nda bir sürü bürokrasinin içinden ciddi bir şekilde geçmiş insanlar, profesörler var. Yani yapabilirler bunlar. Yani Milli Savunma Bakanlığı sadece asker anlar diye bir şey mi var? AKP'de bu şeye bütün eski genelkurmay başkanlarını böyle yapmaya başladı. Bugün çok güzel, yani Türkiye'yi nasıl anlatırsınız? Bugün çok güzel bir fıkra okudum esasında. Tam Türkiye'de bu. Şöyle söyleyeyim size. Bir dakika okuyacağım şimdi. Gazeteci çiftçiye sorar. Bu inekler ortalama kaç litre süt verir? Çiftçi, hangisi, beyazı mı siyahı mı? Gazeteci, beyazı 10 litre. Peki siyahı? Çiftçi, 10 litre. Peki neyle besliyorsun bunları? Hangisini? Beyazı mı siyahı mı? Beyazı. Otla besliyorum. Peki siyahı? Onu da otla besliyorum. İyice derlenir gazeteci. Neden peki sürekli hangisi hangisi diye soruyorsun? Zaten cevaplar aynı. Çiftçi. Çünkü siyah olan benim de ondan. Gazeteci. Ha, peki beyaz olan? Çiftçi. O da benim. Bunu niye <laughs> anlattım? Türkiye böyle bir ülke. Düşünebiliyor musunuz? Açıklama yapmış bugün Numan Kurtulmuş. Meclis Başkanı. Şimdi çözüm süreci değil dedikleri bir sürecin içerisindeyiz ya. Aynı asker gibi siyaset yapmayacaksın ama gel benim partimde siyaset yap ya da beni koru. Burada da aynı mantık. Çözüm yok canım, nereden çıktı çözümünü tartışıyoruz. Barış istiyorsanız barışa gitmenin yolu bir takım çözüm noktalarında birleşmektir. Hemfikir olmaktır. Hemfikir olduğunuzda, anlaştığınızda bunun sonucu çözümdür. Bu iş çözüldü dersiniz. Şimdi aynı bu çiftçi gibi, o da benim diyor ya, bugün önemli bir açıklama yapmış. Kürt'ün onuru Türk'ün gururunu okşayacak bir çözüm demiş. Yani esasında diyor ki Kürt'ün bugüne kadar onurunu kırdık, o da benim. Peki Türk, onun da gururunu okşamaya devam edelim. Çünkü o da benim. Bu benimdir, o benim, milletimindir ancak. Şimdi çiftçiyle verdiği cevap Numan Kurtulmuş'un aynı. Şimdi nereden nereye geldik? Hepsi birbirine bağlantılı gidiyor ama gene de kafanız karışmasın. Evet. Niye böyle birisi çıkıp da aday oluyor? Ben albayım, işte şu Ergenekon davasında da şu kadar hapis yattım. İşte avukat kızım benim için koşturdu da koşturdu genç yaşlarında. Bu mu sizin siyasetten anladığınız? Bir emekli albay olarak mesela Tarım Bakanlığı'nda ne yapacaksınız Cumhurbaşkanı olduğunuzda? Evet, Orman ve Tarım Bakanlığı'ndaki göreviniz ne olacak?
Bir albay olarak acaba bugüne kadar hiç kimsenin aklına gelmeyen Deniz Bankası Bakanlığı'nı kuracak mısınız mesela? Niye adaysınız? Evet. Şimdi benim anladığım kadarıyla 100 küsur milletvekili imzalayınca Ekrem İmamoğlu'ndan sonra Mansur Yavaş için imzalayacak milletvekilleri mi ayrışıyor bu 100 küsürden, diyelim ki 110, sayıyı tam bilmiyorum. Gazeteler 100 küsür diye vermişler. Bu her şey o kadar ciddileşti ki 117 demiyorlar mesela. Tabii bu arada benim 117 takıntım var. İlkokul numaram. Böyle örneklerde hep 117'yi veririm. Ortaokulda 458, ikisini de unutmadım. Neyse, şimdi Türkiye bu süreci yaşıyor. Hem açılım meselesini hem açılımı tek, tek yönlü konuşmuyoruz biz. O yüzden biraz süre böyle uzadıkça uzayacak. Çünkü Suriye'deki PYD'nin gelişmeleriyle ve PKK'nın gelişmeleriyle de bağlantılı. Eğer HTŞ grubu PYD ile orada anlaşırsa, işte askeri kanadını Suriye ordu içerisine alırsa, ki bunlar konuşuluyor şu anda. PYD bunun için başvurdu. General Abdi bunun başvurusunu yaptı ya da başka bir görevli arkadaş yaptı, bilmiyorum. Sanıyorum Abdi yaptı ama ya da basın sözcüsü açıkladı. Şimdi Türkiye bunları tartışıyor. Böyle bir şey olabilir mi? İçlerinde hangisinin PYD'li hangisinin PKK'li olup olmadığını nasıl bileceğiz korkusu var. Erdoğan da zaten Abdullah Öcalan'ın nasıl, ne zaman açıklama yapıp yapmayacağından pek ilgilenmiyor. O pazar gününe odaklı şimdi. Pazar günü işte genel sekreterler, başkan yardımcıları, parti başkanı yardımcıları değişecek. Cumhurbaşkanı yardımcıları kalacaklar. Ama parti cumhurbaşkan yardımcılarıyla ya da milletvekilleriyle Cumhurbaşkanı yardımcıları aynı fikirde insanlar değiller ki. Aynı şeyleri söylemiyorlar. Birbirinin zıtlığını söylüyorlar. Peki kongrede atıyorum Cumhurbaşkanlığı hukuk danışmanı, başdanışmanı değişecek mi? Hayır, onun kongreyle bir bağlantısı yok. Ama hiç merak etmeyin, kongreyle ilgili bir iki laf edecektir ve cumartesi, pazar kongrede onların söyledikleri mutlaka tartışılacaktır. Siyasetçiler mi? Hayır, bürokratlar ama orada cumartesi günkü neyin nasıl olacağına dair bir takım açıklamalar yaparlar. Aynı asker politikacı meselesi gibi. Sen bürokratsın, politikaya böyle karışamazsın diyeceksin. Ama o partini ve senin geleceğinle ilgili her türlü şeyi söyleyecek, açıklamayı yapacak.
Bakanlar Kurulu, Bakanlar Kurulu siyasi bir olay diyeceksin ama başkanlık sistemini Amerika'dan da bu kısmını çalalım deyip Bakanlar Kurulu yerine sekreterler ilan edeceksin. Ama sekreterliği meslek olarak görmediğinden Türkçedeki yani ya da Türkiye'deki karşılığı, oysa ne kadar önemli bir meslek bir bilseniz, onlara bakanlar diyeceksin. Hayır, hiçbir tanesi bakan değil. Şimdi onları değiştirmeye kalkacaksın. Nereden? Bürokrasiden. Peki o zaman niye AKP'nin başındasın diye soruyorum ben o zaman şimdi. AKP'nin başında olman için siyaset yapman lazım. Yani AKP ile beraber bir AKP'nin bir siyaseti olması lazım. AKP'nin bugün siyaseti var mı? Belki vardır ama Erdoğan'ın umurunda değil ki AKP'nin siyaseti. Çünkü Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber siyaseti AKP yapmıyor ki. Ya da MHP de yapmıyor. MHP de hükümet zannediyor kendini bir takım bürokratik yerlerde görev almakla beraber. Ama siyasi kararları bürokrasiden gelen ya da ticaretten, sanayiden gelen insanlar götürüyor. Her gece bir takım kanallarda, 5-6 kanalda birden 4-5 kişi çıkıyor hepsinde. 30-40 kişi her gece, bunlar bilinenler, bir de bilinmeyen ufak tefek kanallar var. Benim pek izlemediğim Ülke TV falan gibi. En az 100 kişi akşam konuşuyor. Türkiye'de siyaset şöyle olmalı, böyle olmamalı. İşte gazeteciler, akademisyenler, albaylar, generaller, monşerler, şunlar bunlar. Tırnak içinde monşerler, onlar öyle söylediği için söylüyorum. Peki siyaseti kim yapıyor? Erdoğan ve bürokrasiden gelme arkadaşları. Ama biz siyaseti tartışıyoruz. Efendim siyaseten şu şu şunu şöyle yapsanız, bunu böyle yapsanız diyor. Ben diyorum. Başkası da diyor. Şimdi herkes meraklan Bakanlar Kurulu'nun değişip değişmeyeceği, kaç kişinin değişeceği, hangilerin gideceği, Süleyman Soylu'nun gelip gelmeyeceği. Bunlar konuşuluyor. Çok mu önemli bir şey olacak? Peki o zaman AKP'nin hiç aklına gelmiyor mu? AKP'nin başına siyasetten bir takım şeyler söyleyecek, Cumhurbaşkanlığından ayrı, Cumhurbaşkanlığını eleştirecek. Çünkü hükümet AKP hükümeti değil arkadaşlar. Erdoğan'ın AKP'nin başında olması hükümeti AKP hükümeti yapmıyor. Damat ve işte Süleyman Soylu falan onun gibi benzeri 2-3 kişi gittikten sonra bir Adalet Bakanlığı'ydı Gül. Bir tane daha vardı. Ondan sonra siyasetten bakan yok ki.
AKP siyasetini söyleyip de bundan dolayı böyle yapıyoruz diyen yok ki. Çünkü Mehmet Uçum AKP siyasetinin zıttı şeyler söylüyor. Sadece Mehmet Uçum'un adını verdiğime bakmayın. Onun gibi 4-5 kişi var orada. Bu hükümetin ya da bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin ekonomiyi nasıl yürütüp yürütülmemesi AKP içinde tartışılmıyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu gelince sistem değişikliğine gitmezse eğer o hükümet CHP'nin hükümeti mi olacak? Aynı Ankara Belediye Başkanlığı'nın bana göre CHP Belediye Başkanlığı olmadığı gibi. Biz kandırılıyor muyuz ya da bunu niye görmüyoruz anlamıyorum ben. Herkes çıksın, parti dışından insanlar ben Cumhurbaşkanı adayım desin. O kadar imzaya da gerek kalmadan mahalle muhtarlığında şey yapsın, imzalasın kendisine güveniyorsa. Partiler niye yarışıyor bundan anlamadım ki. Komik bir sistemin içerisindeyiz ve bu sistemi değiştirmek için tartışacak bir nokta yok esasında, farkında mısınız? Bu sistem geldiğinden beri Türkiye'de meclisin dışında alınan kararlarla Türkiye'nin siyaseti, dış siyaseti, iç siyaseti, bölgesel siyaseti hepsi böyle gidiyor. AKP grup toplantısında ya da MHP grup toplantısında Cumhurbaşkanları onları da toplayıp efendim işte Suriye'de yeni bir şeyler oluyor, ne yapalım arkadaşlar gibi böyle bir şey var mı? Yok. O zaman bu kongrenin ne önemi var? 100 milletvekili, 100 küsur milletvekili iki Ekrem İmamoğlu için imza vermiş. İyi de seçildiğinde o CHP Cumhurbaşkanı olmayacak ki artık. Diyeceksiniz ki eski Cumhurbaşkanları da işte öyleydi zaten. Hayır ama bu ülke yönetiyor. Bir şeyci olması gerekiyor. Bir partinin ya da birkaç partinin söyledikleri üzerine bir siyaset yapması gerekiyor. Hayır, kendi bildiğine işte şirket yönetir gibi Turgut Özal'la başlayan, Tansu Çiller'le devam eden ve Erdoğan'dan son noktaya gelinen, hepsini de ailecek maşallah iyi, sağlam, zengin eden bir sistem. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Yarın canlı yayında görüşmek üzere.